Teknolojinin hayatın içinde kullanım alanları insanlar tarafından sürekli çeşitlendiriliyor. Drone'ların eğlence dışında profesyonel fotoğraf ve video çekiminin yanı sıra savaşlarda da düşmana saldırı amaçlı kullanıldığı bilinen bir gerçek. Teslimat aracı olarak da kullanılan dronlar Amerika'da son derece ilginç bir amaçla da kullanıldı. Eşinin kendisini aldattığından şüphelenen bir adam takip için drone kullandı. Drone üzerindeki kamerayla gökyüzünden kayıt yapan adam acı gerçekle teknoloji sayesinde göz göze geldi. John ve Gonna Henson on sekiz yıl önce evlenmişlerdi. Her çift gibi zaman zaman tartışmalar olsa da mutlu bir evlilikleri vardı. Ancak son zamanlarda John karısının davranışlarının tuhaflaştığını fark etti. Kendisine daha az ilgi gösteriyor, iş yerinde uzun mesailere kalıyordu. Başlangıçta bunu düşünmek istemese de John bir süre sonra karısının kendisini aldattığından şüphelenmeye başladı. Ancak bunu destekleyecek ciddi bir delili yoktu. Her geçen gün kuşkuları artan adam sonunda bunu öğrenmek için ilginç bir yöntem uygulamaya karar verdi. İnternetten yüksek çözünürlüklü profesyonel bir drone satın aldı. Bu şekilde evden çıktıktan sonra karısını takip ederek ne yaptığını öğrenmek istiyordu. Gonna bir hafta sonu evde birlikte zaman geçirdikleri sırada çalan bir telefon üzerine hazırlanmaya başladı. John nereye gittiğini sorduğunda iş yerinde bir sorun çıktığını ve hemen oraya gitmesi gerektiğini söyledi. Kadın evden çıktıktan sonra John planını devreye soktu. Yüksek irtifada uçan drone'la karısını takip etmeye başladı. Gonna takip edildiğinden habersiz aracını bir alışveriş merkezinin otoparkına bırakıp açık alanda beklemeye başladı. John ne yapmaya çalıştığını anlamıyordu. Kısa süre sonra otoparka gelen bir başka araca bindiğinde kuşkularında haklı olduğunu anladı. Görüntüleri izlerken adeta çıldıran adam on sekiz yıllık eşinin kendisini aldatmasını hazmedemiyordu. Görüntüleri YouTube'da paylaşarak eşinin yaptığını herkese anlatmaya karar verdi. Kısa süre sonra açılan davayla John ve Gonna tek celsede boşandı. Onların hikayesi medyada yeni bir tartışma başlattı. Belki bu olayda John haklı olsa da dronların insanların özel hayatına izinsizce girmeye imkan vermesi yeni bir gündem oluşturdu. Kolayca satın alınan bir drone'la yapılabilecekler nedeniyle bir kesim bu satışların kontrol altına alınmasını savunurken diğerleri ise bunun insanların özgürlüğüne müdahale olduğunu öne sürdü. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.